Hiç istemediğiniz bir şeyi alırken buldunuz mu kendinizi? Veya sırf hayır diyemediğiniz için bir arkadaşınızın ricasını kabul ettiğiniz oldu mu? İşte bu anların arkasında genellikle hiç farkında bile olmadığımız çok güçlü psikolojik tetikleyiciler yatıyor. Ve bugün bu iknanın arkasındaki gizli kodları hep beraber çözeceğiz. Şöyle bir düşünün, bir mağazadasınız ve aslında hiç ihtiyacınız olmayan o parlak yeni ayakkabıyı alırken buluyorsunuz kendinizi. Veya bir arkadaşınızın sadece bir saatliğine diye başlayıp bütün gününüzü alan o ricasını kabul ediyorsunuz. İşte tam o anlarda beynimiz biz hiç farkında olmadan bize küçük oyunlar oynuyor. Çünkü bu kararların arkasında ne tesadüf ne de şans var. Tamamen öngörülebilir ve tıkır tıkır işleyen psikolojik prensipler var. Peki bu gizemli gücün ardındaki bilimi anlamaya hazır mısınız? Psikolog Doktor Robert Cialdini bu tetikleyicilere etki silahları adını veriyor. Bunlar insan davranışının adeta kaynak kodları gibi ve neden bazen bu kadar tahmin edilebilir davrandığımızı şıp diye açıklıyorlar. Cialdini bu kaynak kodlarını altı temel başlık altında topluyor. Mesela bize yapılan bir iyiliğin altında kalmama dürtümüz, verdiğimiz bir söze sadık kalma baskımız, başkaları ne yapıyorsa onu doğru kabul etme eğilimimiz, uzmanlara sorgusuz sualsiz inanmamız, sevdiğimiz insanlara kolay kolay hayır diyemememiz ve tabii ki bir şeyin tükenmek üzere olduğunu duyduğumuzda hissettiğimiz o karşı konulmaz arzu. Hadi gelin bu altı silahı şimdi teker teker masaya yatıralım. Peki ilk durağımız ne? Bizi adil ve tutarlı olmaya iten o içsel ve sosyal baskılar. Hadi bu ikisine odaklanalım. İlk silahımız karşılıkta bulunma. Bu öyle bir kural ki insanlık tarihi kadar eski. Hiçbir yerde yazmıyor ama hepimiz biliyoruz, bize bir hediye verildiğinde, bir iyilik yapıldığında içimizde karşı konulmaz bir borçluluk hissi uyanır. Bu sadece bir nezaket kuralı değil, toplumu bir arada tutan bir yapıştırıcıdır. Ve inanın bana, ikna profesyonelleri bu yapıştırıcıyı nasıl kullanacaklarını çok ama çok iyi biliyorlar. Şimdi bu ilkenin gücünü size çok çarpıcı bir araştırmayla anlatacağım bakın. Yapılan bir çalışmada bir anketle birlikte gönderilen beklenmedik beş dolarlık bir hediye, anketi doldurduktan sonra vaat edilen elli dolarlık ödülden iki kat daha fazla geri dönüş sağlıyor. İnanılmaz değil mi? Peki neden? Çünkü o beş dolarlık küçük beklenmedik hediye var ya, işte o durumu bir anda ticari bir işlem olmaktan çıkarıp kişisel bir borca dönüştürüyor. Artık onlara borçlusunuz. Oyunun kuralı bu. Gelelim ikinci silaha, bağlılık ve tutarlılık. Hepimiz sözümüzün eri olmak isteriz değil mi? Bir karar verdiğimizde veya bir fikir beyan ettiğimizde beynimiz adeta bir otomatiğe bağlıyor ve o kararla tutarlı kalmak için elinden geleni yapıyor. Çünkü tutarsız olmak zayıflık gibi algılanır. İşte bu yüzden o ilk küçük eveti bir kere aldılar mı, ikna ustaları için gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Bu ilkenin gerçek hayatta ne kadar güçlü olduğunu gösteren dahice bir sosyal deneye bakalım. Plaj havlusu deneyi.
Gözünüzde canlandırın. Kalabalık bir plaj, güneşlenen bir kişi, eşyaları, bir de tabii ki hırsızımız var. Deneyin ilk senaryosunda kişi kimseye bir şey söylemeden denize giriyor ve hırsız gelip radyosunu alıp gidiyor. Sizce etraftaki insanlar ne yapıyor? Sonuçlar gerçekten inanılmaz. Kimseye bir şey söylenmediğinde yirmi denemenin sadece dördünde insanlar hırsıza müdahale ediyor. Yani yüzde yirmilik bir oran. Ama deneyin ikinci versiyonunda her şey değişiyor. Kişi denize gitmeden önce yanındaki kişiye o sihirli soruyu soruyor. Affedersiniz, eşyalarıma bir göz atar mısınız? Bu küçük sözlü taahhüdü alan yirmi kişiden tam on dokuzu hırsızı durdurmak için ayağa fırlıyor. Oran yüzde yirmiden bir anda yüzde doksan beşe zıplıyor. İşte bu, o küçücük bir sözün, yani tutarlılığın gücü. Peki, şimdi rotayı biraz değiştiriyoruz ve kararlarımızı alırken dış dünyaya nasıl baktığımıza, kimlere güvendiğimize odaklanıyoruz. Üçüncü silahımız, belki de hepimize en tanıdık gelen toplumsal kanıt. Çok basit bir soru. Bir restorana girerken bomboş olanı mı yoksa tıklım tıklım dolu olanı mı tercih edersiniz? Ya da internetten bir ürün alırken yorumları okur musunuz? İşte bu toplumsal kanıttır. Özellikle ne yapacağımızdan emin olamadığımız anlarda beynimiz hemen bir kısa yol buluyor kendine. Eğer herkes bunu yapıyorsa kesin bir bildikleri vardır. Bu prensibi aslında her gün her yerde görüyoruz. Mesela bahşiş kavanozlarının veya bağış kutularının neden hiç bomboş bırakılmadığını hiç düşündünüz mü? Çünkü içine konan o birkaç banknot sessizce şu mesajı verir. Herkes buraya para bırakıyor, demek ki bu doğru bir davranış, sen de yapmalısın. Ve dördüncü silahımız otorite. Küçüklüğümüzden beri ebeveynlerimizi, öğretmenlerimizi, doktorları dinlemeye programlandık. Bu o kadar derinimize işlemiş ki bir beyaz önlük, bir polis üniforması ya da havalı bir ünvan gördüğümüzde beynimizdeki o eleştirel düşünme düğmesi var ya, sanki off konumuna geçiyor ve biz otomatik bir itaat moduna giriyoruz. Bu itaat modunun ne kadar tehlikeli olabileceğini mi merak ediyorsunuz? Size bir deney anlatayım. Yapılan bir araştırmada telefondaki bir kişi kendini doktor olarak tanıtıp hemşirelerden bir hastaya açıkça tehlikeli dozda olan bir ilacı vermelerini istiyor. Bu istek hastane kurallarına tamamen aykırı olmasına rağmen hemşirelerin yüzde doksan beşi bu emre uymaya hazırlanıyor. Neden? Tek bir sebep var. Talimat bir doktordan geliyordu. İşte otoritenin gücü insanı bu kadar kör edebilir. Ve geldik son bölüme. Burada işin içine tamamen duygularımız ve o meşhur korkularımız giriyor. İki tane çok güçlü ilkeden bahsedeceğiz. Beşinci silahımız en sıcak, en insani olanı sevgi ya da beğenilme. Kural aslında çok basit. Tanıdığımız ve sevdiğimiz insanlara evet deriz. Bize benzeyen, bize iltifat eden, bizimle aynı şeylere gülen insanlara güveniriz. Çünkü birisiyle o sıcak bağı kurduğumuzda mantığımız bir adım geri çekiliyor, kalp bir adım öne çıkıyor ve bütün savunma kalkanlarımız iniyor. Bu prensibin ticari bir dehaya nasıl dönüştüğünü görmek isterseniz, Tupperware Partisi modeline bakmanız yeterli.
Orada satıcı yabancı biri değil, sizin arkadaşınızdır. Ortam soğuk bir mağaza değil, arkadaşınızın sıcacık evidir. İşte bu yüzden satın alma kararı ticari bir işlemden çok sosyal bir zorunluluğa dönüşür ve arkadaşınıza hayır demek çok daha zorlaşır. Ve geldik son, belki de en güçlü silaha, azlık. Bir şeyin değeri ne kadar az bulunur olduğuyla doğru orantılıdır. Sınırlı sayıda, son gün, stoklar tükenmeden gibi ifadeleri duyduğumuzda beynimizde bir alarm çalar. Bu, kaybetme korkumuzdur. Bir fırsatı kaçırma endişesi, yani hepimizin bildiği o meşhur FOMO, mantığımızı adeta devre dışı bırakıp bizi anında harekete geçiriyor. Peki pazarlamacılar bu azlık prensibini nasıl kullanıyor? Genellikle üç adımlık basit bir oyun kitapları var. Önce sınırlı süreli teklif diyerek bir aciliyet yaratırlar. Sonra stokta sadece üç adet kaldı diyerek ayrıcalığı vurgularlar. Ve son olarak şu anda beş kişi daha bu ürüne bakıyor diyerek kaçırma korkusunu yani FOMO'yu tetiklerler. Eminim bu cümleler size de çok tanıdık geldi, değil mi? Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Şunu unutmamak lazım. Bu prensipleri bilmek bir güç demek. Ve her güç gibi bu da beraberinde bir sorumluluk getiriyor. Bu prensipler neden bu kadar işe yarıyor biliyor musunuz? Çünkü bunlar beynimizin bu karmaşık dünyada hayatta kalmak için geliştirdiği zihinsel kısa yollar. Otomatik pilotlar gibi düşünün. Her gün binlerce kararla uğraşmak yerine bu otomatik pilotlara güveniyoruz. Bu hayatımızı kolaylaştırsa da aynı zamanda bizi manipülasyona karşı savunmasız bırakıyor. İşte tam bu noktada o çok kritik ayrımı yapmamız gerekiyor. Etik ikna ve manipülasyon arasındaki fark. İkisi de aynı silahları kullanabilir ama amaçları tamamen farklıdır. Etik ikna bu ilkeleri dürüstçe, şeffaf bir şekilde, her iki tarafın da kazanacağı şekilde kullanır ve uzun vadeli güven ilişkileri kurar. Manipülasyonsa bu kısa yolları insanları kandırmak ve sadece kendi çıkarı için sömürmek amacıyla kullanır. Yani biri köprü kurar, diğeri ise tuzak. Artık iknanın kaynak kodları elinizde. Bundan sonra izlediğiniz bir reklam, dinlediğiniz bir politikacı veya size bir şey satmaya çalışan bir satıcı, hiçbiri sizin için eskisi gibi olmayacak. Artık matrisin içini görüyorsunuz. Soru şu, bu yeni gözlüklerle dünyayı nasıl okuyacaksınız?